Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Melon Sandbox oynuyoruz. Melon Sandbox'ta iş kazaları yapıyoruz. Hadi başlayalım hiç uzatmadan. <clears throat> Oğlum bu işten bıktım bıktım. Bir müşteri gelmiyor, müşteri gelmiyor. Yeter yeter. Yeter oğlum, biz bunu boşuna mı yaptık kocaman şey? Roket falan bağladık. O kadar şey yaptık. Hiç müşteri gelmiyor. Bir aydır açız. Of ya. Amca. Amca. Hı? Arkadaşlar yanlış bir şey yapmış olabilirim. Bir dakika. Efendim. Abi ben buna binmek istiyorum. Kaç lira? Hmm. İlk müşteri olarak bedava binme hakkını kazandım çocuk. Oley oley. Yaşasın yaşasın yaşasın. Arkadaşlar bunu çevirmeyi unutmuşum. Bir dakika lütfen. Kendini sıkı bağladın mı? Evet. Yola çıkabileyim. Tamam başlatıyorum. Başla. üç, iki, bir. Hop başlatıyorum. Başlattım. Allah. Ay gitmiyor. Ay şimdi gider inşallah. Gitsin gitsin. Niye gitmiyor lan? Abi bu gitmiyor. Abi. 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 Abi ben kendim ben burada sıkıştım. Hareket edemiyorum. Abi. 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 Alo. Aa!
Aa, aa, bacağım kırıldı. Aa, keşke binmeseydim. Aa, aa, burada bekleyeceğim. Aa, İnşallah birkaç kişi beni kurtarmaya gelir. Aa. Hey çocuk, burada ne yapıyorsun? Ben bir tane aksiyon arabasına bindim. Araba arızalandı. Beni fırlattı. Ve çalıştıran abi, abiye roket, roket onu başka bir yere uçurdu. Roketin ateşi. Öyle mi? Ben onu, o kişiyi gördüm, kafası komple kuru kafa olmuş. Bir daha böyle şeylere bence binme. Ben zaten binmeyeceğim abi. Ne olur beni kurtar. Tamam, seni hemen hastaneye götüreceğim. Hemen hastaneye götüreceğim. Hemşire hanım, ne zaman düzelir o çocuk? Biraz baygınlık geçirdi. Birkaç saate düzelir. Tamam, ben bekliyorum burada. Şimdi birkaç şey yapacağım. Bir saattir bekliyorum ya. Acaba bir şeyler yapmışlar mıdır ya? Uf, sonra bakarım neyse. Uf ya. Çok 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 endişeliyim bu durumda ya. Çocuğun ailesi kesin çocuk, çocuğu arıyordur. Oralarda olduğuna göre bir evdedir. O çocuk, o çocuğun evi, evini bulup götürürüm. Neyse. Ben neredeyim? Bu işin ne işi? Ne oldu bana? Ay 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 ay. Bu işin ne işi ya? Ufak çocuk, merak etme. Bir şey olmadı. Sen bir tane eğlence arabasına binmişsin. Bir kaza çıkmış da o yüzden olmuş. Ne? Aa, hatırlıyorum. Bir tane adam beni buraya getirmişti. Hastane bu yaşıyor. O nerede? Hemen çağırıyorum. Uf, bir sormak istiyorum ya. Bir sorayım. Tık tık tık. Girin.
Acaba çocuk düzeldi mi? Evet. Hatta ben de sizi çağıracaktım. Tamam. Tam da. Bak, bakabilir miyim? Gelebilir miyim içeri? Tabii ki. Tabii. Abi. Abi. Abi abi. Abi beni eve götürür müsün? Tabii ki götüreceğim. Çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. <laughs> Anne orada konuşurken ben de şurada bir yerde. Arkadaşlar şuradaki aşı yeri kalmıştı. Şurayı değiştireyim. Ben de yaramazlık yapmaya gideyim de. Yak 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 yak. Aa bu ne? Aa bu neymiş ya? Bu ne ya? Bu ne? Benim halim bu neymiş ya? Ya bu ne? Bunu ilk defa duyuyorum hayatımda. Bu ne ya? Çok değişik bir şeye benziyor bu. Allah Allah, bu ne ya? Aa bu ne? Mantar tabancası yerinde. <laughs> Ben bununla kendimi bunu kendimi sıkacağım. Sonra sanki ölmüşüm gibi taklit yapacağım. <laughs> Aa, bu gerçekmiş. Aa! Hemşire hanım bir ses geldi de ona bakmaya gidip gideyim ben. Tamam. Gidebilirsiniz. Aa, aa. Eyvah, hastane şimdi kapandı. Ben ne yapacağım? Hastane kapandı. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ha? Şaka! Aa, kendime de sıktım. <coughs> Arkadaşlar çok güzel bir video ol- olmuştur inşallah. Çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve bye.